Habertürk ekranlarından merhaba. Otomotiv gündemini değerlendirdiğimiz programımızda bugünkü konuğumuz Doğuş Otomotiv Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bilaloğlu. Ali Bey hoş geldiniz.
Günaydın Yiğitcan Bey, nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Allah'a şükürler olsun, teşekkür ederim.
Ali Bey, şimdi gündem yoğun. E, malum fiyat artışlarını konuşuyorduk aslında bundan çok kısa bir süre öncesine kadar. Fakat geçen akşam Cumhurbaşkanı açıkladığı yeni ekonomik önlem paketiyle ilgili olarak da döviz kurlarında ciddi oranda bir düşüş yaşandı. E, bu düşüş de tabii ki de tüketicinin kafasında e, acaba otomotiv fiyatlarında düşüş olabilir mi ya da bu fiyatlar böyle devam edecek mi gibi e, soruları gündeme getirdi. Hemen soralım peki size. E, fiyatlarda düşüş olacak mı?
Farklı farklı ortamlarda belirttiğim gibi e, döviz kurlarına direkt endeksli bir sektördür otomotiv sektörü. İster üretici olun, ister ithalatçı olun. İthalatçılar yüzde yüz döviz kuruna endeksli. Çünkü malın maliyeti yüzde yüz döviz. E, ağırlıkla euro, Japon yeni veya dolardır e, bunun, bunun referansı ithal eden şirketler için. Üreticiler de tabii ki yerli e, oranı kadar dövizden bağımsız. Yerli oranı yüzde otuz ise yüzde yetmiş dövize bağlısınız. Yerli oranınız yüzde doksan ise yüzde on yine dövize bağlısınız. Hatta doksan derken o doksanda enerji mesela hesaba katmazsınız. Enerji maliyetleri de aslında bir ithal üründür. O da döviz endeksli bir ürün. Ee, e, bu sebepten dolayı döviz artarken e, her marka kendi marka politikası, stok durumuna göre e, hem markası için hem marka içinde bulunan modeller için farklı farklı fiyat politikası uygulamaktadır. Hiçbir zaman e, dövize paralel artış e, şu ön, son dönemde aslında model de oldu. Dönüp baktığınızda e, rakamlara, son üç dört aylık rakamlara dövizin artışı kadar hiçbir marka fiyatlarını arttırmadı, arttıramadı zaten. Arttırsa satışlar anında durur, duvara çarpmış gibi. E, döviz düşerken de tabii ki markalar e, yine kendi e, stok politikasına ve ülke politikasına göre e, fiyat indirimleri yapacaktır. Bunun farklı farklı metotları var. Liste fiyatı indirebilirsiniz, kampanya yapabilirsiniz. Bunlar önümüzdeki günlerde yaşayacağımız şeyler ama her markanın buradaki politikası tabii ki kendi e, hem marka hem ülke politikasından bağımlı olarak bu olacaktır. Ama e, nasıl döviz yüzde yirmi otuz artarken araba fiyatları yüzde yirmi otuz artmıyorsa düşerken de yine aynı oranda düşmeyeceği aşikar fiyatların.
Peki. Şimdi tabii aslında fiyatlar tabii yani bir noktada siz de şimdi bahsettiniz, düşmeye başlamış olsa bile geçen seneye kıyasla hala bir son derece yüksek diyebiliriz. Peki bu noktada sizin ÖTV konusunda bir güncelleme ya da matrah konusunda bir güncelleme bekliyor musunuz? Çünkü artık yüzde elli Ö T V'deki araç sayısı bir hayli azaldı. Hatta yok denecek de az hale geldi. Bu noktada tabii ki de otomotive alım gücü de düşmüş oldu. Burada acaba talebi tekrar böyle kuvvetlendirmek için bir Ö T V güncellemesi gündeme gelebilir mi tekrar?
Yiğitcan Bey, çok güzel bir noktaya değindiniz. Türkiye'deki Ö T V sistemi hem motor hacmine bağlı hem de e, fiyat baremine bağlı bir Ö T V sistemi var. E, otomotiv sektörü, sektörü olarak defalarca bu e, vergi sisteminin artık güncellenmesi, çağdaşlaşması talebimizi e, gerekli yerlere ilettik e, ve onu iletmeye devam edeceğiz. E, ancak bir de şunu altını çizmek istiyorum. Fiyat artışları biliyorsunuz ana hatlarıyla iki unsurdan oluşuyor. Bir tanesi aracın net bedeli, bir tanesi de aracın bulunduğu e, vergi diliminden kaynaklanıyor. Yani şunu demek istiyorum. En düşük vergi dilimindeki araca siz net bedelde o sınırdaysa arabanın değeri, siz o arabaya bir lira zam yapsanız bile bir üst dilime geçtiğinde direkt vergisi on, yirmi, otuz, elli puan neyse artık hangi dilimden nereye geçtiğine bağlı olarak artabiliyor. Ee, ve o yüzden e, tüketicileri şeye hep davet ediyoruz biz. Yani net bedele siz lütfen bakın. Çünkü vergiden ne yazık ki e, vergi üzerinde bizim de etkimiz e, bir normal vatandaştan farklı değil. E, net bedel artışları dikkat ederseniz fiyat artışlarını onu öyle incelemenizi tavsiye ederim ve vatandaşlara da öyle incelemelerini hep söylerim. E, gördüğünüz gibi çok yüksek fiyat artışları olmuyor. E, ana artışlar genelde e, vergi dilimi değişiminden kaynaklanıyor.
Yani özetle aslında Ö T V'de yepyeni bir sistemin gelmesinin e, sektör açısından daha iyi olacağını söylüyorsunuz.
Çağdaş bir sisteminin, e, çevre unsurlarından artık gündeme gelmiş olduğu bir sistemin, e, adaletli bir sistemin e, artık e, devreye girmesi bence e, elzem. Çünkü bu e, mevcut sistem, hatırlarsanız Türkiye bin dokuz yüz doksan bir mi doksan iki senesinde mi ne Gümrük Birliği'ne girmişti. O gün tasarlanmıştı. O günden beri bu noktaya e, ek yapa yapa e, geldi. Yani tabirimi caiz görün, birazcık yamanı bohça haline geldi. O yüzden sıfırdan bir bugünün bugün bugünkü teknolojiye uygun. Çünkü o gün böyle böyle motorlu elektrikli arabalar yoktu. Emisyon değerleri bu kadar hassas ölçülmüyordu. Teknoloji de son otuz yılda çok gelişti. Bugünkü teknolojik gerçeklerle ve dünyamızın gelmiş olduğu noktayla, çevre konusunu kastediyorum. Tabii bir de devletimizin çıkarlarını da gözeterek e, daha sağlıklı ve daha çağdaş ve daha e, geleceğe e, geleceği tasarlayabilen vergi sistemi olarak bir vergi sistemine geçmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Türkiye'de bir süredir biz otomotiv yatırımlarının gelip gelmeyeceğini konuşuyoruz. Ee, sizin de aslında temsil ettiğiniz Volkswagen grubunun malum Türkiye için bir yatırım kararı verdi. Bundan vazgeçildi. Fakat ondan sonra da işte bu hem çip krizinin hızlanması olsun, anlattığınız trend değişimi olsun, hem döviz kurlarındaki değişimler olsun e, ve tabii ki Türkiye'nin jeopolitik konumunu da e, gerçeğin göz önüne aldığımızda acaba yeniden bir Volkswagen yatırımı ya da başka bir otomotiv grubunun yatırımı Türkiye'de e, gündeme gelebilir mi? E, değişen şartları göz önüne aldığımızda.
Diyeceğim ya, orada ufak bir düzeltme yapacağım.
Tabii.
Volkswagen'in aslında Türkiye'de üretimi var. M A N kamyonları biliyorsunuz Volkswagen'in bir şirketidir ve M A N kamyonları e, Türkiye'de yıllardan beri otobüs ve kamyon üretimini yapmakta.
Hı.
Yani o yüzden e, o algı Türkiye'de birazcık yanlış. Yani nasıl başka rakip markalarda Türkiye'de bir tek e, ağır vasıta üretiyorsa Volkswagen de aslında aynı şey yapıyor. Burada ağır vasıta üretiyor. Sadece e, Volkswagen grubunun özelliği e, çok marka sahibi olması. E, diğer rakip marka hepsi tek isim altında üretiyor. Ama o, o birazcık da kamuoyundaki algıyı yanlış bir noktaya itiyor. Yani Volkswagen'in Türkiye'de yatırımı var e, ve e, üretimi var. Ayrıca Volkswagen'in yan sanayiden tedarik ettiği, e, Türkiye, Türk yan sanayisinden tedarik ettiği e, mal e, en son en son bu rakamı baktığımda yaklaşık bir milyar euroya e, yaklaşan bir rakamdı diye hatırlıyorum ben. E, o şu an nerede bilmiyorum açıkçası. E, ama sizin bahsettiğiniz konu herhalde İzmir'deki e, binek araç yatırımı.
Ben evet, binek araç üzerinde konu sormak istemiştim.
Evet. O binek araç yatırımının da ne yazık ki durmasının sebebi, biliyorsunuz Volkswagen orada arsayı seçti, hükümetle anlaşmaları sağladı. E, hatta şirketi kurdu, hatta şirketin sermayesini yatırdı.
Hı.
Ama ne yazık ki korona e, başladığında e, tüm otomotiv e, sanayisi durma noktasına geldi. Ve halen daha Volkswagen grubu ortalama fabrika kapasite kullanım oranı yüzde altmışlarda biraz evvel dediğim gibi. Yani ortalama fabrikasının yüzde kırkı kapasitesinin kullanılmıyor. E, tabii hal böyleyken ticari karar vermek zorunda Volkswagen grubu da. E, Türkiye'deki fabrikadan e, bir adım geri attı. Çünkü önümüzdeki yıllarda da e, bu kapasite kullanım oranlarının e, yüzde yetmiş seksenlerin çok üzerine çıkacağını tahmin etmiyor e, Volkswagen grubu. E, ileride yine bu kapasite ihtiyacı doğarsa bence e, Türkiye halen daha bir numaralı ülkeler, ülkeler arasında e, yer alan bir ülke alternatif olarak. Bu bir tek Volkswagen grubu için değil, bu bence otomotiv sanayisi genel için geçerli. Yani her marka için geçerli. Çünkü burada biliyorsunuz otomotiv yatırımı çok uzun vadeli, elli altmış yetmiş yıllık yatırımlar olduğundan dolayı kısa vadeli volatiliteler çok oradaki kararı etkilemez. Yani çünkü stabil bir dünya hiçbir yerde yok. Her yerde volatilite var. Yani bugün kur düştü, maliyetler çok azaldı. Hemen fabrika kurayım diye kimse yaklaşmaz. Orada yine mesela teorik bir ortalama maliyet alınır. Yani şu anki bugünkü e, işçilik e, maliyetleri alınmaz. Çünkü dediğim gibi bu yatırımlar çok uzun vadeli. Daha önemli olan faktörler aslında e, bir numarada tabii ki e, Kaliteli iş, iş kaynağı bulmak, e, kaliteli ve kalifiye insan bulmak. O Türkiye'de fazlasıyla var. E, ikincisi lojistik altyapının olması. Türkiye'de fazlasıyla var. Türkiye'nin e, bir sürü başka ülkeye göre jeopolitik konumu olarak, yani Avrupa'ya yakın olmasından dolayı bir avantajı var. E, ve tabii ki stabil bir iç pazar, ona da bakarlar. Stabil bir iç pazar olması da önemli. Orada tabii biraz Türkiye ödevi yapması lazım o stabil iç pazar konusunda. Lütfen.
Şimdi malum son dönemde bu stokçuluk tartışması e, çok fazla tartışılıyor. Ee, özellikle bazı galeriler ile bazı e, araç bayilerinin arasındaki ilişkilere yönelik bir soruşturma başlatılmış durumda. E, bu iddialar peki bu stokçuluk iddiaları doğru yansıtıyor mu? E, bunların ne kadar gerçek payı var? Tüketicinin buradan hakikaten bir kaybı oluşuyor mu?
Şimdi öncelikle e, Yiğitcan Bey, bu konu açıkçası bizim sektör için hassas bir mevzu. Stokçuluk tanımı kanunda yer olan bir yer, e, bir konu. Yani stokçuluğun ne olduğu kanun tanımlıyor. E, ben e, sektörün genelinin, yani otomotiv sektörün geneline stokçu bir sektör denmesi açıkçası bizi üzüyor. Çünkü evet, belki arada bir iki tane e, bu işi yapan bayi vardır, bilemem. Bunu da denetimler ortaya çıkartacak. Denetlensin de, denetlenen ve suçlu olan bayiler de cezasını alsın. Ama stokçuluk, sektör stokçuluk yapıyor demek hakikaten e, bence haksızlık bizim sektöre ve e, kamuoyunda da bu algının bu şekilde yayılmasına üzülüyorum. E, genel olarak sektörde öyle bir e, araba stokçuluğu veya e, bayilerin galerilerle ortak çalışma e, teamülü yok. Onu biliyorum. Yani biliyorsunuz O D D'de bunu hep konuşuyoruz, konuşuyoruz aramızda. Ama ne yazık ki böyle bir iki tane e, bayinin yapmış olduğu hareketler tüm sektöre mal edilmekte. E, ve e, açıkçası birazcık da basın tarafından köpürtülmekte gibi geliyor bana. Burada size de sorumluluk düşüyor açıkçası. E, yani e, sektörümüz e, kesinlikle denetim konusundan bakarsanız, gerek O E M'lerin denetimi, gerek bizlerin bayiler üzerindeki denetimi, bir de e, devletin yaptığı denetimler ve devletin zaten e, sınırladığı e, yönetmelikler civarında baktığınızda öyle stokçulukla gayri resmi işler yapma imkanı da zaten bulunmuyor çok fazla. E, bu konuda söyleyebileceklerim bu kadar.
Peki Ali Bey, şimdi o zaman Doğuş Otomotiv'in e, isterseniz birazcık planlarına geçelim.
Memnuniyetle.
E, çünkü e, sizin temsil ettiğiniz markaların son dönemde tanıttığı birçok otomobil bulunmakta. E, acaba iki bin yirmi iki yılında Doğuş Otomotiv olarak hangi modelleri Türkiye'ye getirmeyi planlıyorsunuz?
Doğuş Otomotiv olarak biz iki bin yirmi iki yılında yaklaşık on beş tane yeni model pazara sunacağız. E, müşteriyle birleştireceğiz. E, burada e, ticari araçla başlayalım. Orada biliyorsunuz e, bu en son yine e, hükümetin e, karavan e, modellerindeki Ö T V indirimiyle e, biz Türkiye'ye şeyin e, minibüsümüzün karavan modellerini getirmeye başlayacağız. California, e, Grand California modelleri gibi. Bu segment biliyorsunuz pandemiyle birlikte talep görmeye başladı. O, o açıdan pazarı biraz test etmeye başlayacağız. Ayrıca e, Audi e, markamıza geçtiğimizde A sekizin e, yeni modelini e, piyasaya sunacağız. S üçün Sportback'ini ve sedanını, R S üç Sportback'i ve sedanını, A üç All Street yeni bir model sunacağız. e-tron ve e-tron G T ve e-tron Sportback'i de e, önümüzdeki sene bunlar elektrikli, full elektrikli arabalar, onları da getirmeyi planlıyoruz. Volkswagen binek aracı tarafına geçersek Golf R e, ve S U V ailesinin yeni üyeleri var. T-Cross ve Taigo, onları getireceğiz. Ayrıca da e, modellerden bağımsız biliyorsunuz şu ana kadar e, elektrikli arabalardaki lider markamız Porsche Taycan, yani Türkiye'de lider en çok satan marka elektrikli arabalarda Taycan modeli.
Hı.
Ve burada biz e, kurulu şarj istasyon sayısını iki yüze çıkartacağız. Ve e, üç tane Porsche merkezi de e, batarya onarım, onarım merkezi olarak e, geliştireceğiz. Bu önemli çünkü burada bataryalar biliyorsunuz onarılıyor, değişmiyor. E, çevre açısından da önemli mevzular bunlar. E, ağırlıkla e, yeni model ve ürün tarafında bunları yapacağız.
Elektrikli araçlar demişken siz de bu şarj altyapısından bahsettiniz. Peki genel anlamda Türkiye'nin sizce şarj altyapısı şu an için elektrikli otomobillere hazır mı? E, çünkü sene sonunda biz artık yerli otomobilin de pazara çıkmasını bekliyoruz. Açıklama en azından bu yönde. E, bu noktada elektrikli otomobillerin payının Avrupa'daki seviyelere ne zaman ulaşacağını düşünüyorsunuz?
E, şimdi burada Avrupa'daki seviye ulaşmasının gerekçesi şarj altyapısı değil ya ulaşmaması. Oradaki önemli önemli konu aslında e, vergisel açıdan Türkiye'de e, veya destek açısından elektrikli arabalara e, gerekli desteklerin verilmemesi. Avrupa'da biliyorsunuz elektrikli arabalara bırakın vergi almamayı, üzerine hatta bir de satın aldığınızda premium veriyorlar. E, böyle bu tarz destekler olmazsa elektrikli arabaların pazar payının artması birazcık zor. Ben eminim ki Türkiye'nin yerli arabası, yerli ve milli arabası T O G G devreye girdiğinde bu tarz konuları da konuşmaya başlayabileceğiz inşallah. O da elektrikli arabaların pazar payının artmasına sebep olacaktır. Bunlar bir de sadece maddi destek olması gerekmiyor. Manevi tırnak içinde destek de olabilir. Örnek e, trafiğin yoğun olduğu saatlerde bir şeridin e, trafiğin yoğun olduğu bölgelerde elektrikli arabalara ayrılması, mesela İstanbul'daki köprülerin veya yine e, park alanının az olduğu bölgelerde elektrikli arabalara tahsis edilmiş park yerlerinin olması gibi kullanım kolaylıkları sunan e, destekler de olabilir. Bütün bunlarla birlikte herhalde e, elektrikli arabaların payı da Türkiye'de artacaktır.
Peki Ali Bey, çok teşekkür ederim. E, zaman ayırdınız. Gündeme dair sorularınızı cevapladınız.
Ben teşekkür ederim Yiğitcan Bey. Teşekkür ederim sorularınız için.
Evet değerli Habertürk izleyicileri, bugün otomotiv gündemini değerlendirdiğimiz programımızda e, Doğuş Otomotiv Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bilaloğlu ile sektörü değerlendirdik. Sektörün geleceğini konuştuk. E, bir sonraki programımızda yine sektörden başka üst düzey bir isimle karşınızda olmak dileğiyle sağlıklı günler diliyoruz.